Fas mutfağından tajine. 1,5 kilogram kuzu eti, 3 adet kuru soğan, 1 su bardağı kuru erik, 1 su bardağı soyulmuş badem, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı toz zencefil, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı toz tarçın, 1 adet çubuk tarçın, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, karabiber ve tuz.
Bak Nursel'cim, size götürdüm baharat, bizim baharat. Böyle kullanıyoruz.
Götürdüm.
Getirdim.
<laughs> Götürdüm. Evet, bol baharatımız var.
Getirdim.
Eti de çıkarıyorum hemen.
Evet.
Etli kuru erik.
Etli kuru erik, evet.
Evet. Bugün en çok şaşıracağımız şey, yani bir yemek farklı nasıl yapılabilir? Aslında birçok kere bunu göreceğiz sende.
Hı hı.
Çok fazla baharat kullanıyor. Mesela biz önceden eti koyarız, bir döndürürüz ya. O soğanla birlikte döndürecek eti. O yüzden bekletiyoruz.
Evet, soğanları da ben rendeleyeceğim.
Sen doğruyorsun galiba. Hadi. Şimdi gelinin faslı olduğu için siz birlikte mi yaşıyorsunuz bu arada?
Evet,
Evet, beraber.
Birbirinizle çok paslaşıyor musunuz? İşte sen faslı yemekleri öğrendin mi?
evet, evet.
O Türk yemekleri.
Öğrenmeye çalışıyorum ben de.
Şeyma, şunu da yapalım mı?
Efendim. Evet, olur. Dur bir annem gözü halledeceğim.
Ah, annesinin gözü yanmış.
Evet, yandı.
<laughs>
Dur anne, sana vereceğim.
Evet, çıkar. Hı. Teşekkür ederim.
Yok, şey değil.
Ha, evet.
Tamam.
Ben etleri başladım.
Teşekkür ederim.
Burada 1,5 kilo kuzu eti var.
Öyle.
Soğanlarımız da olduğu için alıyorum artık.
Soğan rendesi bitti.
Tamam, soğan alalım.
Evet.
Şunlar çıkartalım. Bunlar.
Ver bana.
Pardon.
Ben bunu bırakayım.
Teşekkürler.
Sizde etin kilosu ne kadar?
Yani
Ucuz mu? Bizden ucuz mu?
ucuz ucuz. Tabii tabii, çok ucuz.
Bizde 65 falan.
Yok yok, biz 30.
30, yarı yarıya.
30 lira gibi falan, evet.
Soğanı da atıyoruz.
Böyle soğan atıyoruz. Sonra soğanı koyduk.
Evet.
Böyle biraz kavuruyoruz.
Şimdi eriği var. Bu yemeğin olmazsa olmazı. Onu vereyim.
Baharatı kullanacağım Nursel'cim.
Tamam. Şimdi mi?
Evet.
Tamam. Neler var? Ben sana tutayım mı?
Evet. Evet, lütfen. İlk zerdeçal.
Ne?
Zerdeçal.
Zerdeçal.
Zerdeçal. Böyle. Zencefil.
Evet.
Onları ben kullanmaya başlamıştım biliyor musun? İki yıl önce.
Alıştın.
Hayır.
Ve
2 yıl önce başladım sanki Faslı gelinim olacakmış gibi.
Ha.
Evet.
Allah Allah, çok ilginçmiş.
tarçın çubuk.
Tamam.
Baharatlara meraklıyım ben biraz.
Böyle tuz, karabiber. Ama biraz karabiber.
Tuzunu koyalım.
Şimdi burada eriğimiz var. Siz buna ne eriği diyorsunuz?
Evet, su ne kaynatıyoruz erik.
Ne adı var mı sizde bu eriğin?
Evet ama evet, kara erik ya da kuru
Kara erik mi? Ne diyorsunuz?
Kara erik, evet.
erik.
Kuru kara erik öyle diyorlar ama evet.
Tamam. Şöyle atıyorum. Bir kase kadar var. Ona su koyuyorum.
Ekle. Tamam.
Söyle.
Da boya.
Gıda boyasını istiyorsun.
Gıda boya. Evet. Ben götürdüm ama.
Nereye koydun Ceylan? Bir tek ben gıda boyasını çok çözemedim sizde. Hani neden acaba yani gıda boyasına bu kadar alışıksınız? Renk verecek. Çok teşekkür ediyorum. Hani renk verecek bilmiyorum. Başka bir şey bulun.
Ama o safran gibi bir şey.
Değişik aslında o boya değil de safranın bir değişik türüymüş.
Safran gibi bir şey.
Ha, öyle dese süper.
Öyle bir şey, evet.
Gıda boyası deyince bizim anladığımız gıda boyası.
Değil değil, hayır. Safrana benzeyen bir şeymiş.
Ha, gıda boyası değil mi aslında?
Değil değil, değil aslında değil.
Ha.
Hı.
Şöyle.
Tamam, biraz çünkü.
O da bir baharat.
O zaman biz safran koyabiliriz bu durumda. Öyle mi?
Evet ama bunu çok tadı vermiyor.
Evet.
Biliyor musun biz de çok erikli yemekler yapıyoruz.
Şimdi su ekleyelim.
Etimize suyu ekleyelim.
Evet.
Aslında zerdeçal koydun ama köri sos vardır bize.
Evet.
Tavuklarda çok kullanırız.
Aha.
Aynı onun gibi koktu. Onu şimdi kapatıyoruz kapağını ve pişiyor.
Evet, kapatıyoruz.
Şimdi geçtik eriğe.
Şimdi burada erik, evet. Biraz
Ne istiyorsun?
şeker. Su çektim. Biraz su ekleyelim.
Olur, azıcık ekle.
Bu Fas'a gittiğimizde ilk yediğim yemek bu Nursel'cim.
Bir tane koyayım mı? Yok.
Pudra şeker, yani öbür şey, toz şeker, evet.
Toz şeker.
Çok lezzetli.
Öyle mi?
Evet, kız istemeye gittiğimizde.
Ne kadar?
Bence hepsi ekleyelim.
Tamam. Biraz kıvam ver. Bu güzel bir sos olsun istiyoruz yani.
Daha bir... Evet, evet, evet.
Devam mı? Bayağı. Ha, bu mesela bana çok geldi.
Evet.
Ben yapsam bir kaşıkla yaparım. Sonra tarçın istiyorsun.
Tamam, onu iyi.
Şöyle dolu dolu tepeleme.
Evet. Evet.
Bayağı şu an tatlı yapar gibiyiz değil mi? İlk ne yaptı sana? Gelin geldi evlendikten sonra.
Kuskus istedim ben. Orada kuskus yemiştim. Bir cuma günü.
Biz bugün yapacağımız mı?
Bütün aile toplanıyor. Evet, bugün yapılacak kuskus.
Hı hı.
Bak Nursel'cim, öyle oldu. Karamelize oldu.
Yalnız yani bayağı kokulu yemekleri var böyle. Mutfak mis koktu.
Çok güzel kokuyor.
Tabii.
Oldu.
Evet, oldu.
Tamam. Suyunu çektirdik, kıvamını aldırdık.
Kapatalım.
Şimdi badem kavuracağız.
Evet. Evet, badem. Teşekkürler.
Yağda değil mi?
Ya evet.
Kaç yaşındaydın?
21.
Çok küçüksün ya.
Yeni yaptım 21.
Ha? Yeni yeni
<laughs> Evet.
21'e yeni girdim.
yaptım 21. Yeni girdin.
Evet, yeni girdim.
Ne zamandı doğum günün?
Yani yeni. 1 Ocak.
1 Ocak. Ne güzel.
Evet. Biraz yağ ısıtacağız.
Atalım artık, kızdı.
Evet. Atalım.
Hepsini atalım mı?
İsterseniz. Ya da o kadar yeter bence.
Olur.
Böyle kavuruyoruz. Biraz renk alıyor.
Tamam.
Bak Nursel'cim öyle oldu.
Güzel. Rengi çıkınca şunu alalım istiyorsan pişmeye devam etmesine.
Tamam. Tamam, evet. Öyle.
Bu yemeğin dedim ya hani bugün çok yaşayacağız bunu ama şimdi biz ne yaparız genelde? Ayrı bir şey yapıyorsak sonrasında birleştiririz. Ya biraz da onunla tıkırdatırız. Bunda öyle bir şey yok.
Hı.
Sonradan sunum olarak birleşecekler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Komşular.
Teşekkürler.
Tamam, oldu.
Ayşe, mutfak nasıl kokuyor?
Mis.
Değişik kokmuyor mu? Şimdi bize göre çok farklı kokuyor.
Çok güzel. Çok değişik, evet. Çok tatlı.
Kızımız da çok güzel.
Çok teşekkürler.
Manken gibi maşallah. Küpeler var ya.
Aynen öyle.
Ay.
Şimdi erik sosumuz tamam.
Hı hı. Hazır, evet.
Etimiz ne durumda? Ona sen bir kontrol et bakalım.
Evet, daha biraz var.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Bu o zaman olduktan sonra, yani suyunu çektikten sonra az önce söylediğim gibi birleştireceğiz ya bunu.
Evet.
Ayşe ne durumdasın?
O ne?
Yemek az yemek yiyelim mi?
Yemek hazır.
Ekip. Yemek yiyelim.
Yemeğim hazır. Acıktınız da.
Tamam.
Hadi.
Ekip yemek.
Hadi hepsi yiyelim.
Haydi. Şimdi yedik içtik. Yemekten sonra bir rehavet çöker insana. <laughs> Evet, bak bakalım etin ne durumda?
Evet. Tamam, oldu.
Bayağı suyunu çekmiş zaten. Gayet de güzel.
Evet.
Kapatıyoruz, doğru mu?
Evet, kapatıyoruz tabii.
Şimdi sunum kabını alıp birleştiriyoruz.
Evet.
Bunu da sunalım.
Tabii.
Beğenirsen eğer.
Tamam.
Biz de bakır çok severiz.
Güzel.
Bak her şeyimiz bakır.
Evet. Evet. İlk serbest meslek.
Eşin ne iş yapıyor?
<laughs> Böyle et koyuyorum. Böyle.
Siz genelde kuzu eti mi, dana eti mi tercih ediyorsunuz? Biz mesela çok karışık kullanabiliriz. İllere göre değişir. Sizde kuzu eti mi seviliyor?
Fark etmez. Yani hepsi yiyoruz.
Hepsini yiyorlar.
Böyle sos gezdiriyoruz.
Çünkü sosu çok değerli, güzel bir sosu var.
Evet. Siz Türkler seviyorsunuz çok.
Sos, değil mi?
Evet. Sulu yemek.
Evet. Ekmeği bandıracaksın şöyle salçalı
Evet, onlar sevmiyorlar.
Evet.
salçalı.
Sulu yemek sevmiyorlar.
Ha.
Evet.
Karamelize <laughs> kuru erik. Böyle koyuyoruz.
Yavaş yavaş süslüyorum.
Nerede olursanız, nerede yaşarsanız yaşayın, nasıl yerseniz yiyin fark etmiyor. İlk görüntüsü, sunumu herkes için çok önemli.
En son kaşık geldik.
Serpeceğiz herhalde bunu da.
Böyle kaldı biraz. Şöyle.
Aa, kalmasın.
Hı hı. Yok, süslenmek için. Sonra evet badem döküyoruz. Bak öyle bizim yemek bitti.
Sizin yemek yemekmiş bayağı.
Evet.
Bayağı bir yemekmiş yani. He?
Çok güzel.
Güzel. Ellerine sağlık.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.